Herkese merhaba. Bir Karadeniz gelini olarak bugünkü videomu etli karalahana dolması olarak sunmak istiyorum. Malzemelerimiz: karalahana, iç harcı için beş yüz yetmiş mililitre pirinç, iki yüz mililitre bulgur, iki adet soğan, yarım demete yakın maydanoz, üç dört sap taze nane, kırmızı et yaklaşık dört yüz gram, iki kaşık salça, bir bardak sıvı yağ, tuz, karabiber ve pul biber. O zaman tarifimize hemen geçelim. Soğanlarımızı ince ince doğruyoruz. Ardından maydanozlarımızı ince ince doğruyoruz. Ardından nanelerimizi de aynı şekilde doğruyoruz. Kuşbaşı doğranmış etlerimizi daha da ufaltıyoruz. Daha ufak yapalım ki sarmamızın içinde daha rahat pişsin pirinçlerle beraber. Pişme süresini biraz kısaltmış oluyoruz bu şekilde ve daha lezzetli oluyor. Pirincimizi ve bulgurumuzu eleğimize alalım ve güzelce yıkayalım. Pirincin nişastası iyice gitsin. Sonrasında tüm malzemelerimizi kabımıza alıyoruz. iki kaşık salçamızı ilave ediyoruz. Kaşığı doldurdum, dolu dolu koydum. Daha lezzetli oluyor çünkü içi salçalı. Yağımı da döküyorum. Sonrasında teker teker baharatlarımı ekleyeceğim. Tuzumuzu ben iki kaşık ekledim. Siz daha fazla ekleyebilirsiniz tuz seviyorsanız. Pul biberimi ekledim. Acı severler daha da artırabilir bu oranları. Sonra bir güzel karıştırdım. Kara lahanalarımızı hazırlıyoruz şu anda. Hemen sarmak daha kolay olsun diye. Sağ olsun kayınvalidem yardımcı oldu o konuda bana. O hazırladı yaprakları. Ben de sardım. Gördüğünüz gibi içine harçtan alıyoruz. Göz kararı koyuyorum. Karalahananın ölçüsünü veremedim. Çünkü e, Rize'den geldi. Önceden pişti. Ben buzluğumda bekletiyordum bunları. Buzluğumdan çıkardım. Suyun içine koydum. Buzu çözüldü. Suyunu süzdürdük ve hazır hale geldi. İç harcım bitene kadar sardım. Bir tencere dolmamı elde ettim. Üzerine kuyruk yağlarından birkaç parça koydum. Daha lezzetli olsun diye. Altına siz kemikli et de koyabilirsiniz. Bu şekilde lezzet katabilirsiniz dolmanıza.
Pişirme işlemim için salçalı suyumu hazırlıyorum. Biraz yağ ekledim, salça ekledim ve karıştırdım. Tuz ekledim yine sosuma. Sonrasında tencereme koydum. Üzerine geçecek kadar pişmeye bıraktım. Mis gibi kokan lahana dolmalarımız hazır. Afiyetle yiyebilirsiniz. İster üzeri yoğurtlu yersiniz, ister yoğurdu yanında tercih edersiniz. Sizin damak tadınıza kalmış. Afiyet olsun.